Bu halımızda da this is carpet. Haydi beyler go.
Atladım. Ben kimdi bu sefer?
Nerede oğlum?
Yusuf abi de bence. Ehliyeti var.
Sen de koru. Sen daha bir sik sürmedin ama.
Nasıl sürmedim?
Yani temiz gibi etraf.
İnşallah.
Atladım ben de.
Alın lan.
Karşıda bir ada var, oraya gideceğim direkt.
Okey.
Yeşil adaya geçiş yapacağım.
Lütfen.
Enti.
At abi çöpe. Oo, Rifler buldum.
Ne George? Adam var.
Nerede lan?
Nerede?
Ha, pardon Yusuf.
Abi nerede?
Adam zannettim.
Ben de rifle'ı çektim, koşuyorum gemiye.
Kanka bu oyunun seslerine alışamadım ya.
Kötü müsün yani abi?
Biraz laubali değil mi sesleri?
Kanka ses mekaniğini
Kim atıyor?
Biri sıkıyor lan.
ben değilim. Çözemedim kanka.
Ben de değilim. O yarım namlu var burada. Mor emle. Ne bu? Pompa. Pompam var zaten. Pompa yükseltmesi hiç almayayım. Pompa var bende.
Kime pompalıyorsun George? Kime ya?
Keskin nişancım var burada da.
Al abi, ben sana rifler atarım.
Kafamın içinde.
Ha ben o 3 hazinenin olduğu yere gelmişim lan.
Oraya nasıl geldin abi?
Sen mora mı girdin kanka?
Bak kim sıkıyor? Lan reload mı atacağız bir de, öldüm kanka ya. Lan sikeyim.
Nerede adam oğlum?
Sniper aldın mı abi, sen onu söyle.
Oh yok.
Bari sniper alaydık ya.
Ha, adaya mı girdin sen?
Abi şurada basit döner var. Şunu alsanıza ya. Ya da yükseltmesi olan var mı hiç üzerinde? Pompa falan.
Bende var.
Ne var abi sende?
Basit döner top.
Süper evladı gibi oynuyor adam da lan.
Irgat yükselteceğim ben de. Irgat ne am?
Abi gelin, burada iki tane yükseltme var. Bunları alın.
Yükseltmelerim de gitti değil mi?
Alıyorum.
Benim üzerim var.
Ananı sikeyim.
Keskin nişancı var burada George.
Al abi onu, ben sana rifle vereyim. Al, paylaşırız bir yerde. Al onu sen.
Gel gel o adaya baskın, sarı kim?
Alıyorum George'i.
Kors gir o bina şey adaya.
Abi yükseltmelerim var.
Nasıl atıyorum?
At abi.
Gel gel bir intikam almamız lazım.
Falan.
At yere yükseltmelerini oraya. Kim geliyor bizden? Yusuf geliyor. Yusuf alır.
Tamam bekle.
Gel buraya baskın. Gel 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 gel.
Oğlum gemiye biri girdi lan.
Gelsenize kanka. Ertuğrul nereye gidiyorsun?
Yükseltmeler var kanka. Bende bir sürü. Hepsini aldım neredeyse.
Abi niye diğer adaya gidiyorsunuz? Ne alaka şu an?
Ateşe.
Feci fight dönüyor. Zor. Dur bekle.
Abi silah var orada.
Mermim yok benim. Gel gel.
Silah yok. Atla.
Nerede şey?
Bilsem rifle alırdım.
Ananı.
Abi gemi gidecek bizim ha.
Oğlum burada silah sesleri var lan.
Ertuğrul kim öldün?
Adam var. Öldüm kanka.
Abi gemiye dönelim, boş ver.
Adam saklanmış kanka ya.
Nerede?
Bizim gemiye gelebilir.
Nerede abi?
Gemiye gelebilir. Şey, gemiye ışınlanma yeri var ya orada kanka.
Dön abi o zaman. Dön abi, dön dön dön.
Of. Oğlum full doluydum ya.
Yusuf abi demi Yusuf abi gemiye
Yusuf onu
Burada burada.
yapış.
öldür kanka. Gemiye dönebilir o.
Yusuf abi gemiye yapış, biz de geliyoruz.
Kafadan vurdum.
Tamam siz doğdunuz.
Oğlum.
Gelelim mi? Ya da loot'a devam edeceğiz.
Oğlum mermi yok.
Beyler gelin oğlum, adam.
Aha.
Öldüm amına koyayım. Kanka bunda uzun keskin nişancı silahı var ya.
Vardı vardı.
Kestim bunu, kestim bunu. Pol abi gel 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 gel.
Oğlum adam şeyin yanında lan. Öldüğüm karşıda, tam karşıda.
Geldim.
Al abi tatlısını cartını curtunu.
Bana deniyor kanka.
Dur dönelim artık ya. Gel dönelim.
Tamam gel, yukarıda var abi gemi yeri. Ben gemiye gidiyorum.
Yukarıda var mı? Tek kişi mi?
Gel dönelim diyorlar ya Ertuğrul.
Gelelim mi biz gelmeyelim mi?
Gemi bitti amına koyayım.
Tek tek. Gelin kanka gelin gelin gelin.
Gemi öldü amına.
2'ye 1 alırız bunu.
Gemi nasıl öldü abi? Hasarı yok daha gemi.
Bende mermi yok, üzerine koşacağım Ertuğrul.
Mermi yok kanka bende şu an bitti mermi.
Mermi yok.
Anın.
Sağlı sollu koşalım da.
Pol abi rifle var.
Dur alayım.
Keleş de veren.
Yanında mı? Oha ya.
Nerede abi?
Nerede kanka bu lavuk?
Ananın kanka ya.
Bu ne oğlum ya? Adam rahat rahat vuruyor ya.
Keskin nişancısı var kanka, heal'lanıyor.
Abi nerede nerede bak onu bizde değil.
TP'nin orada George. Aa bak ateş ediyor kanka, görmüyor musun?
Oğlum bu ne ki? Hiçbiriniz mermi almadınız. 127 mermi ne amına koyayım?
Oğlum aldım. Adam öldürdü beni. Adam oraya saklanmış. Şunu vurun. O full dolu kanka. Gavuru vurun.
Vurdum, kafadan vurdum bir tane.
Heal'lanıyor, heal'lanıyor, heal'lanıyor kanka.
Abi şuna bir tane zıbamlı.
Siz uzaktan sıksanız ben adama giderim.
Top yükseltmeniz yok mu ya? Arkadan şey yapalım.
Diyeceğim, ben adama gidiyorum. Uzaktan sıkın siz.
Geldim ben de.
Adamın bir sürü şey var. Update şeyi var.
Abi siz onların hiçbir... Ben ne diyeyim ya.
Vurdum.
Standart Ertuğrul.
Öldü. Öldü öldü öldü.
Öldü öldü. Vurdum. 49 olmuş ya.
Tamam ben de vurdum onu.
Öyle bir şey bırak.
Ok ne amına koyayım ya.
Gemiden atlayacağım. Abi gemiye gelin biriniz, ben adamın lootunu koşacağım.
Hangi adam lootuna?
Adamın bende bir sürü loot vardı da adam oraya mı bıraktı acaba?
Şurada da ben Yusuf abi geçiyor herhalde gemiye. Pol abi arkandayım.
Nerede kanka bu adamın loot'u?
Kim uçuyor? Ha,
İşaretlediğim yerde tepede de.
Bunu nereye bıraktı bu? Ben ha buldum burada. Burada. Buldum loot'umu.
burada o güzel. Oğlum herkes balık cephanesiyle falan oynuyor lan.
Kanka basit döner top var.
Bir bok yarı da bizim mi haberimiz yok acaba?
Onları alabilir misiniz? Benim yanıma gelin.
85 ama.
Pompa yükseltmesi de var.
Alırım alırım.
Bura Jort.
Dur geliyorum.
Geliyorum
Geliyorum
4 tane var.
geliyorum.
geliyorum abi.
Basit döner top. 4 tane var. 2 tane de artı yükseltme var. Bak burada işaretledim.
Ertuğrul şey can bas kanka.
Basacağım kanka.
Nerede?
Bir saniye.
İşaretin nerede abi? İşaretin kalkmış. Kim güdümledi?
Ben attım karşı adaya ya.
Tamam.
Direkt ışınlanmanın orada Jort.
Şu an ışınlanmanın oradan bir tane yükseltme aldım.
3 gemi kalmış bizim dışımızda.
4 tane var oğlum, 4 tane. Top yükseltmesi var 4 tane.
Abi 5 lira basit döner top var.
Sen
Tamam güzel. Böyle tahtamız çok az. Gelin bırakın tahtaları da.
her neyse al kanka. Aldın mı hepsini? Oğlum ışınlansana buradan Jort, daha hızlısı var.
Aldım aldım. Abi ne bileyim görmedim ben onu. Gemi zaten şurada.
Abi kaldırın bence orayı.
Hadi Yusuf uyan amına koyayım.
Hadi gidelim.
Aa burada. Tam karşımızda.
Hadi beyler savaş haydi.
Topları doldurdum kanka.
Top yok.
Ama kanka. Buraya mı vursak ya?
Nasıl top yok abi?
Öne TNT koy Yusuf.
Update olan varsa yapsın beyler. Taba basın.
Pompa neydi? Pompa. Pompa nerede lan?
Pompa.
George
Pompa.
Alt kat.
yok mu update'i?
Abi yaptım hepsini.
Beyler şeye giriyoruz ha. Kim bakıyor bilmiyorum ama.
Pompa.
Fatih yap kanka.
Hop önde TNT var.
Yeşillerden hiç yok ya.
Beyler dümende kim var dümende?
Yeşillerden var var. Bekle abi.
Abi dümene niye bakmıyorsunuz ya?
Abi ben ilk önce ne dedim? Bu sefer dümen bende değil dedim.
Oğlum taşacak mı geçiyorsunuz konuşacağınıza? Bir de tartışıyorsunuz ya kanka.
Savaş var beyler şurada.
Yürü savaşın içine sür ya.
Abi 3 gemi 3 gemi 3 gemi 3 gemi savaşı abi.
Lan ne oluyor? Neredeyiz?
Ne oluyor lan?
Lan ağaçtayım ben. Ne alaka?
Biz niye ağaca çıktık harbi?
Atla aşağı.
Alo.
Yok abi oyun.
Dümeni saldım kafadan girelim bunlara. Beyler yan topları da koydunuz mu? Abi atıyorsunuz da doldurdum bir bok ya öyle.
Koydum abi koydum.
Lan bug'da kaldım ben.
Harbi bir bok gelecek.
Turul abi Q'yu sürekli bas abi bas. Yani 13 dakika sonra
Ne kanka ya.
TNT var.
gelelim.
TNT'yi yakından zımbaladık mı kanka, tamam mı?
Geliyorum geliyorum.
Zımbalıyorum kanka, zımbalıyorum.
Zımbaladık mı? Aa patladı bir tane daha, kaldı iki. TNT'yi zımbaladık mı gidin atlayın direkt gemiye.
Yürü yürü ona yürü. Ona yürü kanka.
Kors sürsene Kors.
Irgat.
Kors'a baksana, Kors'un
Geldim.
Oğlum 3 gemi var orada,
sikeyim.
Abi ırgat.
arkadakine zımbalayın.
Irgat diyorum. Irgat şeyini dolduruyorum dur.
Arkadakine.
Tamam sal abi. Sal abi sal abi.
Yaklaştır.
Önümü görmüyorum ki.
Vurduğun an hafif sağ. Bekle Yusuf.
Oğlum sollu gitsene, nasıl vurdurayım sollu?
Lo.
Onu nasıl şey yapamadım abi.
Hala mermi atıyor önünde top varken. Amın dizine indireceğim şimdi ya.
Abi çabuk döndür. Dönmeyeceğim yoksa.
Dümen kimde?
Ya Kors belanı sikeyim. Gel gel.
Abi dönemeyeceğim zaten. Dönemezdim.
Erken de yapsan dönerdin onu.
Açımda değilim.
Abi çok iyi açıdasın. Zıbanma zıbanma zıbanma. Çok iyi. Irgatlara gitti. Irgatlara gitti.
Ertuğrul gel yan topa. Ha, yan toplamışsın.
Öldü lan.
Abi bak.
Ertuğrul.
Yelkenlerin amına koyuyorum. Atla atla gemiye atla, gemiye atla, gemiye atla.
Abi mor.
Ertuğrul atla gemiye atla.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam gel gel kanka bak.
Atladım atladım.
Ağzınızla oynayın şu oyunu. Tamam Kors sen sürekli
Ama Yusuf abi.
Gidiyorum dedim ya.
döndür. Kors sen onun etrafında döndür. Direksiyonu full sağ yap. Hayatımın anlamı sağda ya gemi hani.
Ben alana gidiyorum. Abi alan dışıyız yani.
Sokayım alan dışına, gemidesin amına koyayım. Yarraydık, hiç açım yok ki şu an. Belamızı siktin Kors.
Abi space.
Belamızı siktin Kors.
Ananı satayım.
Döndür abi ırgatı.
Belamızı siktin Kors.
Kanka nasıl ölmedi?
Belamızı siktin amına koyayım.
Adamlar aşağıda ha, vurabilirsiniz dışarı.
Belamızı nereye vuralım kanka biz?
Öldüm kanka.
Gali belaya bakıyor şu an bizim Crosshair'ler.
Abi bak karşında.
Aa gözüm sulandı ya.
Pol abi yapışsana abi.
Hani oğlum sürsene amına koyayım.
Abi bak önünde önünde dümdüz ya.
Adamlar aşağıda oyalanıyor kanka şu an.
Kim önümde? Oğlum solda da var ya hani. Bekle.
Son gemi bu, son gemi, son gemi, son gemi.
Topları doldurun.
Zonk.
Son gemi lan harbiden.
Abi ırgat çektim, ırgat çektim. Dönemeyeceğiz yoksa.
Irgatı niye çekiyor şu an oğlum?
Ya sokacağım ırgatını amına koyacağım ya.
Abi
Bu erkenden yap ki döne.
Yusuf abi ama.
O niye dönemiyoruz oğlum? Karşımıza hiçbir şey yok ki. Niye ırgat çekiyorsun ya?
Abi taş var, her türlü yapışın yere.
Beyler TNT gidiyor.
Bekle ya, senin kafanı sikeyim ben ya. Kanka onun ne kadar önemli biliyor musun amına koyayım sen ya? Abi
Vurdum vurdum, bekle
Abi adam
siz de biz win
sakinde.
geç geç geç
alamayız bu arada, çok zor ya.
Sakinde sakinde.
geç geç geç.
Öldü öldü öldü.
Dur sollu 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 sollu. Hop.
Oğlum elim
Amına.
Ne oldu?
Abi niye normal vuruyoruz ki?
Görünmüyor ki adam. Nerede amına koyayım?
Toplar var.
Yakında diye kanka.
Allah.
Ertuğrul abi aman abi aşağı.
alta döndüm.
Abi ırgat çektirdi adam.
Top yok.
Adam ırgat çektirdi. Adam ırgat çektirdi. Ya Yusuf abi boş versene topu abi, ırgat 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 ırgat.
Abi sadece adamlar girdi, bir gemiye geliyor beyler.
Gelsin. La dur, atlayın biriniz, atlayın, geminin götündeyiz amına.
Atla Burak, atla ye onu.
Yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel. Düşüyor bura, düşüyor bura. Yardıma gel. Lan mermi yok.
Vur vur vur.
Mermi yok.
Benim gemi batıyor kanka.
Amına.
Ben gemiyi battım.
Beyler yardıma gelsin, Allah'ı olan yardıma gelsin.
Oğlum gemiyi kim götürüyor bizim gemiyi?
Amın. Lan bir kişi gelsin artık ya. Kanka arkamdan atlamadınız mı siz ya?
Kanka ben gemi...
Amınıza koyayım, o kadar güzeldi ki açı bitmişti oyun ya.
Oğlum dümeni kimse tutmuyor mu? Korki nerede ya?
Yemin ediyorum oyun bitmişti var ya kanka.
Yusuf abi bana bir defa Allah daha Allah çarptı arkasına koyacağım.
Allah çarpsın oyun bitmişti ya.
Ölüyüm ölü ölü. Ölüyüm abi ölü.
Ya nasıl ölebilirsin ya?
Abi yemin ediyorum oyun bitmişti ya.
Ertuğrul sen niye bakmıyorsun dümene doğru?
Arkamdan bir Allah'ın kulu lan bu değil ya, tahta alacaktım. Arkamdan bir Allah'ın kulu atlasa oyun bitti kanka bu arada yani.
Tamam geliyoruz geliyoruz, atlayacağız.
Yarak atlayacaksın ama. Adamlar bu arada bence iyi değil yani o kadar. 3 kişi arasında kırık tuborg şişesiyle
Ben alana gidiyorum.
Sal Yusuf abi sal.
VS'leştim amına.
Sal abi. Geç abi.
Abi bana taramalı lazım ya. Lan ananı satayım, nerede adamlar?
Niye tutmuyor lan bizimkiler?
Ben alanı oynuyorum abi.
Tam üstlerine attım bu sefer.
Tamam tamam, yelkenleri gitti ya.
Abi yine top yok burada. Hay sikeyim.
Şöyle.
Allah.
Hop.
Yelkenleri çöp şu an ha. Ananı avradını.
Abi evet tamam abi.
Geliyorlar.
Ben gidiyorum, ben aşağıdayım. Gelmeyin şimdilik.
Burak hazır ol. Ben bir can içeyim.
Biri denize atladı galiba. Dikkat edin ona.
Arkada kaldı ya. Gömmek sıra.
Açı verin beyler. Top açısı verin sürekli.
Ananı avradını.
Yelkenler biçilecek.
Beyler alt takım.
Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Daha girdim.
Ya Kors süreceğin dümenin amına koyayım ya.
Tamam o çarptı çarptı.
Abi o zaman salmayın diyorum. Önümü görmüyorum ya yelkenlerde.
Önümü görmüyorum ne amına koyayım. Sadece döndüreceksin ya gemiyi.
Vur vur arkası vursun.
Öyle olmuyor işte abi.
Nasıl olmuyor ya kanka?
Aşağı desteğe git.
Aşağıda çok uz oğlum şu an. Kanka karşı gemiye bir şey yapmanız lazım şu an.
Uf.
Abi dümenleri tamir etsenize.
Dümen bir tane oğlum, nasıl dümenler oluyor?
Oğlum yelkenleri nasıl tamir edeceğiz?
Yelkenler olmasın mı?
Ya yelkenler işte abi neyse ya.
<laughs> Neredeler?
Kanka pompa yazsana.
Önümü görmüyorum ki yelkenler.
Kanka atak oynamak lazım şu an. Pompa diyor. Basit döner topumuz var mı? Ver her yerde de. Okey.
Adamlar nerede?
Alın abi attım, benim üzerimde top var al. Attım buraya.
Burayı böyle yapalım. Burayı böyle yapalım.
Adamlar nerede?
Burayı böyle yapalım.
Beyler canları doldurun Yusuf. Canım varsa fulle.
Dolduruyorum şu an.
Ben de fullleyeyim. Adamlar bak şöyle atıyorum şurayla şu
Alana gidiyor.
Pardon.
sağdaki taş kadar mesafe olmadı şey. Silah çekmeyin kanka.
Beyler burada şey var bir dakika.
Attı kanka sen. Kors sağ ol kardeşim. İyisin Kors.
Kim atladı lan Yusuf?
Ben atladım.
Pol abi sen çık şu tepeye abi ya da vereyim sana sniper, ben mi çıkayım?
Denizdeyken Q atabiliyor muydun? Öyle bir şey vardı sanki Yaysun.
Var.
Abi kim çıkıyor tepeye?
Atıyorum.
Çıkın abi biriniz tepeye ona göre.
Çıktım. Hangi şuraya mı? Dur çıktım.
Aha.
Top dal yanına kanka.
Vardı ya biraz.
Tamam oradan da zıvamlarsın.
Peki. 51 tane top var. Ama bunun açısı var mı şu an?
Tamam kanka oradan zıvamla.
Olay o. Tamam. Diğer gemi nerede? Burada bir item mitem bir şey verse ya. Diğer gemi nerede kanka?
Geldim.
Ha burada. Gördüm.
Beyler yükseltmeler falan da var. Tıpa yükseltmesi var mı?
Lan top yükseltmesi bunlar oluyor mu acaba lan? Buraya. Dandik top aldım buraya kanka. Zıvamlarım ya.
Abi kaliteli top alaydın.
Daha fazla top yükseltmesi yapamıyoruz değil mi kanka?
Irgaç çekim mi? Irgaç çekim mi, alan dışına çıkacağız yoksa?
Çek oğlum bir şey oluyorsa.
Ya da karşınızdan gelecek adamlar, oraya gidiyorsunuz da.
Abi şuna bir abansanıza. Alana gireceğim. Durmuyor yoksa.
Ertuğrul abi abi senden.
Öf, nerede lan bunlar? Durdular mı acaba? Şurada durdular ha, Allah bilir.
Alana gireyim.
Bak o sağınızda nerede?
Alana gireyim.
Solunuzda kalıyor şu an.
Irgat çekeceğim.
Solunuzda şeyin arkası, Allah bilir şu arkada kaldılar. Ha buradalar, tamam.
Ha gördük beyler.
Irgat çekeyim mi? Gerek var mı şu an?
Ya ırgatmış amına koyayım.
Yok.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor,
Geliyor bize.
Tamam biz de onlara gidiyoruz.
bize geliyor, bize geliyor.
Yanla gidelim yanlı.
Abi çok iyi mesafe verdim size. Abanın. Bak abi o yeşil topu öyle göndermeyin. Öyle bir şey değil bu. Yakın mesafe topu.
Oğlum vuruyorum daha ne yapayım amına.
Abi arka toplara da gidin.
Arkaya geçtim. Arkaya geçtim.
Hiç açım yok. Anasını sikeyim ya.
Adaya gireceğiz. Allah çarpsın adaya girdim.
Yusuf arkadayım ben.
Tamam kanka.
Tamam güzel açım var.
Abi ben açımı yok şu an, ne yapayım?
Abi biriniz aşağı in Yusuf abi in aşağı.
Oğlum böyle böyle olmaz.
Abi aşağı inin. Abi Pol abi insan abi aşağı.
Ben geliyorum kanka. Sizin belanızı sikeyim ya. Şu gemiyi soktuğunuz yere bak ya.
<chuckles> Ananı satayım öldüm. Adam içeri gelmiyor.
Atla atla, biriniz gemiye atlasın. Biriniz atlasın. Kanka baksan oynadığımız oyuna ya. Uzak koyayım.
Abi biri benimle gelmiyor var ya.
Kanka çok rahatsınız.
Atladım atladım gemiye.
Oradan kaybediyoruz sürekli.
Abi Allah çarpsın bak biri benimle at.
Bak gemi yarrağı yedi şu an, atladım diyor bak. Gemi bitti amına koyayım bizim. Atladım diyor bak.
Abi tıpa çekiyorum. Tıpa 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 tıpa. Hani var ya mantar tıpası.
Tıpasına sokayım kanka. Tıpasına sokayım.
Çektim tıpayı çektim herhalde.
Kanka bizim...
Oğlum. Gemi su alıyor beyler.
Vur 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 vur. Hadi ya. Kanka günaydın ya. <laughs> Gemi sokmadı ya.
Ben aşağı abi pompa yapsana Yusuf abi.
Yusuf Yusuf pompayı açın lan, su gitmiyor.
Dur dur bomba açık oğlum.
Nasıl aç?
Sikeceğim, hepimiz buradayız kanka. Kim vuruyor adamlara ya? Oğlum kaçırsanıza ya.
Ya ben bir şey yap.
Oynayacağınız oyunu sikeyim ya. Atla karşı gemiye atla.
Lan mermi kaç saat?
Nerede bu?
Atlayın ya atlayın.
Amına aşiretinizin de amına dayarım.
Öldü bir.
Vur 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 vur. Beyler ölüyorum.
Aa çektim, dur bana yardım edin, tıpa çekiyorum.
Öldü iki. Çek çek devam et.
Ölüyorum ölüyorum.
Hadi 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 lan, hadi lan bir canım lan.
Devam et devam et devam et devam et devam et devam et devam et. Koruyorum.
Çektim, bizim gemiyi koruyun, bizim gemiyi koru. Koru, yüklen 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 yüklen.
TNT koydum ona.
Oha adamların gemideyiz amına.
Nerede bunlar? Doğmuyor.
TNT fırlat.
Adamlar doğmuyor.
Adamların gemisi bizim oldu amına koyayım. Kaçırın gemiyi, kaçırın.
Kanka öldüm öldüm.
Abi nasıl kaçırıyorum? Adamlar dip dibi.
Burak yukarıda yukarıda öldüm kanka.
Beyler 2 saniyem var, 2 saniyem var. Adamlar bizim gemide mi lan?
Abi adamların gemi var ya, batış neredeyse. Adamların gemiyi atla koş. Adamların gemiyi atla koş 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 koş.
Ben öldüm kanka, 10 saniyem var.
Atla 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 atla.
Tamam Yusuf abi arkaya tut.
Adamların gemi boku yedi, bizim gemide daha hiçbir şey yok. Çünkü adamlar hiçbir şey yapamıyor. Biz onların gemiyi delemedik.
Dur dur ben tamir ediyorum dur.
Haydi yüklen yüklen yüklen.
Hadi beyler.
Bilmiyoruz bu sefer, bilmiyoruz. Çabuk atla atla atla. Siktir edin bizim gemi. Karşı gemiye direkt karşı gemiye atla.
Atlıyorum atlıyorum.
Atla atla atla.
Abi zıban. Karşı zıban mı?
Yüklen yüklen, mermileri yüklen.
Öldü.
Lan top atın top.
Top fırlatın. <laughs> Top fırlatın.
Nerede oğlum adamlar?
Ne oluyor?
Burada burada.
Tıpa çek tıpa çek tıpa çek.
Çekiyorum beni
Çek.
Tıpayı çek tıpayı çek.
koru beni koru tıpayı çekiyorum.
Geliyor.
Koruyorum kanka, çek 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 çek.
Tıpayı çekiyorum koru beni. Beni o taramalı koru.
Çek çek çek. Tamam.
Kal orada, ben de buradayım. Ben de buradayım.
Öldü iki, öldü iki, öldü iki.
Çıkma, gösterme gösterme gösterme.
Dur dur, rahatta kal, rahatta kal.
Bir prefire'da oyun biter. Haydi yüklen yüklen yüklen. Amına. <laughs> Yüklen yüklen, koyduk koyduk koyduk. Koyduk, haydi aslanlarım yüklen. Yüklen, bu da öldü, bu da öldü. Bitti. Bitti, bu da ölecek, bu da ölecek. Vur bunu. Amına, bu da öldü. İkili combo.
Bitti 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 bitti. Daha çıkmaz.
Yelkenler biçilecek.
Lan bir gemi gidiyor, gemi.
Bizim gemide koptu mu lan ben gemide?
Yelkenler dikilecek.
Yok, uzaklaş.
Yok, bizim gemide hiçbir şey yok.
Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşlasın.
Evet, 9 kill ne ya? 9 kill ne kanka?
Güzel.
Oh.
Görev adamıydım.